Merhabalar arkadaşlar, ben Süleyman Uygun. Bugün sizlere pana, sitenin panelinden tema yüklemeyi göstereceğim. Yani neden bunu gösteriyorsun derseniz F T P'den yüklemek varken yani bazı yerlerde F T P olmayabiliyor. Benim başıma çok geldi. İş yerinizde, okulunuzda tema yüklemeniz gerekiyor. Tema editlemeniz gerekiyor. Yani bu yüzden panelden yüklemeyi de göstereceğim. Temalar kısmına geliyoruz ve tabii W P admin, W P admin'e giriş yaparak temalar, sonra yeni ekle. Hmm, elinizde tema varsa tema yükleden buradan dosya seçip yükleyebiliyorsunuz. Yani ben size şunu da göstereceğim. Yeni ekle diyoruz tekrar. Mesela burada temalar var. Bir tane seçelim. Şunu seçelim. Kur diyoruz. Tabi burada F T P bilgilerinize lazım olacak. Hmm. F T P bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Eğer hatırlamıyorsanız hep barındırma firmanızla iletişime geçiniz. Yani hosting aldığınız yerle iletişime geçmeniz gerekiyor. Tema burada yükleniyor. Hatta buradan nereden yüklendiği de gösteriyor. Şu konumdan yükleniyor. Yani direkt buraya gitseniz siz de indirebilirsiniz. Ve tema yüklendi. Hemen temalara geçiyoruz. Buraya gelmiş. Bakalım burada kim ya? Geliştiricisi de bu. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.